Herkese iyi akşamlar. Rakip takıma teşekkür ederiz. Çok iyi mücadele ettiler. dört bir öne geçince biraz rehavete kapıldık. Maçı zora soktuk. Beraberliğe yakaladılar. Ama neyse ki kaliteli ayaklar var bizde de. Arkadaşlar gerekeni yaptı. Herkes iyi mücadele etti. Biz aslında bugün F C toplama takımı vardı. Onlarla oynamayı planlıyorduk. Arkadaşlar hatta biz o maçta eksik kaldık diye bir kez daha maç yapmamızı istemişlerdi ama biz teklif ettik. Onlar bir yaptığımızda bir daha yapmak istemiyoruz dediler. Yani bir tutar olması gerekiyor. Arkadaşlar sözünde durmadı. Keşke onlarla bir rövanş yapabilseydik. Yani kimseye meydan okumak da aslında bizim genimizde yok ama keşke onlarla bir kez daha oynayabilseydik. Onlara da buradan artık maç teklifi gibi bir şey olsun yani. Oynamak isterlerse oynarız. Diğer rakiplere de başarılar diliyorum. Arkadaşlar bir şey söylerse.
Herkese iyi akşamlar. Takım iyiydi. Biz de iyi mücadele ettik. Bizim de amacımız şu an toplama takımıyla maç yapmaktı. İnşallah sesimizi duyarlar. Biz de maç yaparlar. yedi yedi oynarız inşallah.
Herkese iyi akşamlar. Ee, Ben buradan sofra takımın kaptanı Umut abiye bir şey söylemek istiyorum. Abi geçmiş olsun. Koronayı ben de atlattım. Umarım tez zamanda gelir seni sahalarda görürüz. İyi akşamlar herkese.
Hadi iyi akşamlar.